Arkadaşlar merhaba. Bu akşam sizlere bir teklifte bulunmak için böyle bir video çekiyorum. Teklifim şu. Kanalımızı da biraz renklendirmiş oluruz, çeşitlendirmiş oluruz. Hep Excel ağırlıklı gidiyor. Son zamanlarda arkadaşlar Python'la ilgili bayağı bir haber duyuyoruz. Python inanılmaz hızla gelişiyor. Öğrenilmesi kolay bir dildir. Popülerliği bayağı bir arttı Python'ın. Şimdi size teklifim şu, beraber şu Python'ı öğrenelim diyorum. Ben de bilmiyorum, onu da açıkça söyleyeyim size. Python'la ilgili hiç bilgim yok. Birlikte öğrenmeye çalışalım. En azından bir programa dili nasıl öğrenilir? Web'ten faydalanacağız hep beraber. İnternette araştıracağız. Komutları beraber öğrenip uygulayacağız. Ve tahminime göre 2-3 ay içerisinde bayağı bir yol alacağımıza inanıyorum. Siz öğrenirsiniz, çocuklarınız takip eder, öğrenir. Hepimiz faydalanırız diye düşünüyorum. Önemli olan da şu benim için, özellikle size hani anlatmaya, göstermeye çalıştığım şey şu: bir programlama dili, hiçbir eğitiminiz yoksa bile kendi kendinize web'den faydalanarak, YouTube videolarından faydalanarak gerçekten öğrenebilirsiniz. Bugün bir sürü yazılım firmalarında hiç yazılım eğitimi almadan kendi kendini geliştiren yazılımcılar olduğunu biliyoruz. Mühendislerden, bilgisayar mühendislerinden bile çok ileri seviyede insanları görüyoruz. Bunlara da alaylı yazılımcı diyorlar. Siz de öğrenebilirsiniz. Şimdi ben şunu da söyleyeyim, biraz sohbet havasında da geçsin bizim bu videomuz. Bir de nefes, diyaframdan nefes almadığım için bile seride konuşunca fazla nefes problemi yaşıyor gibiyim. Nefes darlığım yok çok şükür. Şunu söyleyeyim, benim bir oğlum var. Birkaç tane kızım da var gerçi. Kızlarımı okutuyorum. Onların üniversite okumasını istiyorum. Ama oğlumu pek okutmayı düşünmüyorum. Ona bilgisayar öğretip bilgisayar alanda bir şeyler öğrensin isteyeceğim. Yani öyle bir düşünceye sahibim. 20'li 30'lu yaşlarda sürekli öğrenci okusun, çalışsın, doktor olsun, mühendis olsun, şu olsun, bu olsun diye öğrenciyi böyle robot gibi, yani siz de öğrencilerinizi, çocuklarınızı eğitimde soğutmak gibi bir niyetim yok ama yani bakıyoruz öğrencilerin gerçekten en güzel yılları bizim özellikle ülkemizde en güzel yıllarının böyle heba edildiğini, öğrencinin perişan olduğunu görüyorum maalesef. Bu yaşıma geldikten sonra böyle geriye dönüp bakıyorum, gençliğime bakıyorum, çocuklara bakıyorum. Gerçekten yazık ediyoruz çocuklarımıza.
Yıpratıyoruz. Sonuçta elde var sıfır. Teknoloji çağındayız. Evde de imkanlar var. Teknolojiyi takip ederek güzel bir yere gelinebilir diye düşünüyorum. Bu nedenle ben şahsen oğlumu bir ortaokuldan sonra açık öğretime kaydedeceğim. Ondan sonra okulda yıpranmasın. Hayatını yaşasın diyeceğim. <clears throat> Yazılım öğrensin. Bu benim düşüncem. Bunu da belirttikten sonra size teklifim şu. Beraber bu Python'ı öğrenelim. Ben de faydalanmış olurum. Siz de. İlk yapmamız gereken şu arkadaşlar. Öncelikle Google'a Python IDE Download yazıyoruz. Burada Python'ın orijinal sitesine tıklıyoruz. Şurada Windows Python 3.9.6 Windows işletim sistemine uyumlu. Bunu tıklayıp indirin. Ben az önce indirdim. Durdurayım şunu. İnmiş zaten. Masa üstüne indirdim. Şimdi beraber kuralım. Siz de kurun. Bu videodan bir videonun altına yazacağınız yorumlara göre bu derse başlayıp başlamayacağımıza karar vereceğiz. Yorumlarınız varsa, istek varsa 2-3 gün sonra videonun altındaki yorumlara bakarak böyle bir maceraya girelim mi girmeyelim diye beraber karar vereceğiz. Tabii arada Excel derslerine de devam edeceğiz. En azından bir programlama dilinin nasıl öğrenildiğini öğreneceğiz. Bir de arkadaşlar şimdi böyle benim şöyle bir özelliğim var. <clears throat> Ben okulda bu bilgisayar eğitimini alırken hocalardan çok çektim. Birkaç bir video daha anlatmıştım bir derste daha. Teknik terimleri sevmiyorum. Öğrenciyi korkutmak istemiyorum. Basit olsun. Böyle fazla detaya girmeden, öğrenciyi korkutmadan işin o kadar zor olmadığını göstermek için yani böyle bir düşüncem var. Öğrenci mesela ben bilgisayar kursu da işlettim. Bilgisayar eğitimi de verdim kursta, milli eğitime bağlı kursta. Öğrenci geliyor benim mesela anlatma tarzıma bakıyor. Ya diyor bu da acemi, bu acemi bile bu işi öğrenmişse <laughs> bu şekilde konuşan, bu şekilde anlatan biri de bu işi öğrenmişse ben hayli hayli öğrenirim. Hiç korkmadan öğreniyordu gerçekten. Bunun faydasını da gördüm öğrencilerde. Yani benim tarzım bu. Benim yanımda hoca vardı mesela. Hoca o kadar teknik başlıyor sınıfta. Teknik konulara giriyor. Teknik olarak anlatıyor. İngilizce şunları bunları karıştırıyor. Öğrencinin ödü kopuyor. Artık diyor valla bu iş beni aşar. Ben bunu öğrenemem diye düşünüyor. Ama benim sınıfımdaki öğrenciler daha çalışkandı. <laughs> Daha başarılıydı. Bana bakıyorlardı. Az önce dediğim gibi bu öğrenmişse ben çok daha iyi öğrenirim diye böyle bir şeyi de anlatayım. Beraber inşallah çok güzel bir seviyeye geleceğimize inanıyorum. Ben de sizin sayenizde öğreneceğim.
Yorumlarınızı bu videonun, bu dersin altına yazın. İlgi varsa böyle bir maceraya başlayacağız. Yaklaşık 3-4 aylık bir seri yapacağız. Birlikte Python öğreniyoruz. 1, beraber Python öğreniyoruz. 2, 3, 4 böyle gideceğiz bir seri şeklinde. Bakalım dersin sonunda Python'da neler yapacağız. Bence Python'da en az 100 tanıma sistemlerine kadar bir yola, yani bir seviye geleceğiz bence. Birlikte bu araç plaka tanıma seviyesine, yüz tanıma seviyesine kadar geleceğiz. Öyle örnekler yapacağız diye düşünüyorum. Mesela bu HGS, OGS yollardaki o kayıtların nasıl yapıldığını, nasıl araçların plakasını okuduğunu, kaydettiğini, o seviyeye kadar geleceğimize inanıyorum. Sizden gelen yorumlara göre böyle bir maceraya girip girmeyeceğimize karar vereceğim. Gerçekten de şunu söyleyeyim. Benim Python'la ilgili hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Ben de sizinle beraber öğreneceğim. Hepinize şimdiden hayırlı geceler, tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum.